Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte burma tatlısı yapacağız. Malzemelerimize geçelim. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz 1 yemek kaşığı sirke, 2 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı su, 1 paket kabartma tozu, 3 su bardağı un ve 1 tatlı kaşığı tuzumuz var arkadaşlar. Yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce yoğurdumuzu kabımızın içine ilave ediyoruz. Ve tuzla karıştırıyoruz arkadaşlar. Yumurtalarımızı ilave ettik arkadaşlar. İyice çırpıyoruz. Sıvı yağımızı içine ilave ediyoruz. Ve çırpıyoruz. Sirkemizi içine ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, bütün malzemelerimizi iyice çırpıyoruz. Kabartma tozumuzu da arkadaşlar çırparken ekliyoruz. Arkadaşlar kontrol bir şekilde elemiş olduğumuz unumuzu ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, unumuzun tamamını hamurumuzun içine ilave ettik. Bu şekilde bir hamur yaptık arkadaşlar. Bu şekilde. Arkadaşlar güzel kıvamlı bir hamur elde edene kadar yoğuruyoruz. Yoğurmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, masamızın üzerine serptiğimiz unumuzla hamurumuzu yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel şekilli bir hamur oldu. Ne elimize ne de masaya yapışmıyor arkadaşlar. Bu şekilde kıvamını buradan anlayabilirsiniz. Bir. Evet arkadaşlar, bu şekilde hamurumuzdan eşit bezeler kesiyoruz.
Bu şekilde arkadaşlar bezeler alıyoruz. Hepsine aynı işlemi uyguluyoruz. Evet arkadaşlar, bütün hamurlarımızı ceviz büyüklüğünde eşit parçalara ayırıp bu şekilde bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bezeler alıp dinlenmeye bırakıyoruz. Arkadaşlar burada bir su bardağı nişastamız ve bir su bardağı unumuz var. Bunu hamurlarımızı açmak için kullanacağız. Bu şekilde arkadaşlar hamurlarımızı açıyoruz. Hepsine aynı işlemi uyguluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde çay tabağı büyüklüğünde açtığımız hamurlarımızın içine karışımımıza koyup bir saat boyunca beklemeye bırakıyoruz. Arkadaşlar biz bu şekilde hamurumuzu dinlendirdik. Şimdi açmaya başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel açılıyor. Hiç zorlamıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir su bardağı nişasta ve bir su bardağı unu karıştırdık. Bu şekilde hamurumuzu açıyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz inceliğini, mükemmel bir hamur. Evet arkadaşlar, bu şekilde cevizimizi her yerine gelecek şekilde gezdiriyoruz. Ve arkadaşlar bir çubuk yardımıyla hamurumuzu sarıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde büzgü yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde tepsimiz dolana kadar bütün hamurlarımıza aynı işlemi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde hamurumuzun ne kadar güzel açıldığını görebilirsiniz.
Arkadaşlar, bu şekilde bizim burma tatlılarımız bitti. Şimdi arkadaşlar bu ebatta hepsini kesiyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bütün hamurlarımızı aynı ebatta kestik. Arkadaşlar, bir çay bardağı sıvı yağa 200 gram Arkadaşlar, bir çay bardağı sıvı yağa 200 gram margarin veya tereyağı.
Veya margarin de.
Bunları erittik arkadaşlar. Şimdi burma tatlımızın üzerine koyuyoruz. Her yerine gelecek şekilde döküyoruz arkadaşlar üzerine. Arkadaşlar, önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Arkadaşlar, muhteşem muhteşem oldu arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyen ve deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.